Herkese merhabalar dostlar. Aldanmayın güneşli havalara, aldanmayın sıcak havalara. Çünkü kar yolda, İstanbul'a bile geliyor. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi o zaman başlayalım. Evet, şu anda ekranda yağış haritası geçiyor. Yağış haritasına göre özellikle ayın on yedisinde yağışlı sistem ülkemize giriş yapıyor. Hemen ardından da on sekiz ve on dokuz Mart'ta artık iç kesimlerde on sekiz Mart'ta yağışı karı çeviriyor. Ardından da on dokuz Mart'ta Marmara bölgesinde ve İstanbul'da kar yağışına neden oluyor. Aynı zamanda Batı Karadeniz sahillerinde de kar yağışı ihtimali söz konusu son verilere göre. Bunu da paylaşalım on dokuz ve yirmi Mart tarihleri arasında. Öte yandan e, öyle bir sıcaklık düşüşü var ki şu an ekranda da görüyorsunuz. Yani yirmi beş otuz derece bandından bir anda sıfır ve beş derece bandına iniyoruz. Yani yirmi beş derecelik bir makastan bahsediyoruz. Bu makas Anadolu'ya aynı zamanda örtü getirecek. Yani Anadolu'da, Konya'da, Kayseri'de, Ankara'da, öte yandan Eskişehir'de bu kar yağışı örtü de yapabilir ama böyle günün sıcak saatlerinde, öğle saatlerinde eriyen bir örtü olur ama sabah saatlerinde örtü yapacaktır sabah ve gece. Yani son görüntülere göre Karadeniz'in iç kesimindeyseniz, İç Anadolu'daysanız, İç Ege'deyseniz örtü görmeniz bu sistemde şu anda ihtimaller dahilinde dostlar. Bunu paylaşalım. Yani öyle bir dramatik düşüşe tanıklık edeceğiz ki son yıllarda en son Kasım ayında, Kasım'ın son haftasında böyle yirmi, on beş yirmi derecelik bir düşüş olmuştu ama yirmi ve yirmi beşi göremedik hiç bu zamana kadar. Yani animasyonlardan da şu anda sizler görüyorsunuz. Öyle bir düşüş söz konusu ki bir anda yaz havasından bizi kış havasına sokacak ve aynı zamanda kuzeyli rüzgarlarla birlikte biz bu soğuğu daha da fazla hissedeceğiz. Yani hissedilen sıcaklık reel sıcaklıktan daha da düşük olacak. Biz an be an dostlar son gelişmelerin takibindeyiz ve sizlere hafta sonu canlı yayınlarla son durumları paylaşmayı sürdüreceğim. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.